Hepinize merhabalar arkadaşlar, Oyun Kolik kanalından ben Hüseyin. Bugün sizlerle beraber hakem simülasyon oyunumuzun yepyeni bölümüne daha karşınızdayım. Dün söz verdiğim üzere bugün aynı hızla bu serinin videosunu atı-, atıyorum. Bildiğiniz üzere dün bu, e, bu maçları yapmıştık. Bugün de artık birinci lige çıkmak için çabalayacağız, uğraşacağız. Hadi bakalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Muğla Bursa maçıyla bölümümüze başlıyoruz. Hadi bakalım. Bismillah. Dünkü videoyu da izlemeyi unutmayın bu arada. Çok güzel bir video olmuştu. Aha gol. Ama orada bir sıkıntı var. Orada bir sıkıntı var. Oo. Eliyle çalmış, eliyle almış, eliyle almış. Gördüm. Muğla. Penaltı. Aa, penaltı kaçtı. Penaltıyı bu oyunda kullanan yok. Dünkü videoda da Galatasaray karşılaşmasında da iki tane penaltı kaçmıştı. Bildiğiniz üzere. Bu videoda da penaltı kaçırarak başladı takım. Hadi bakalım. Çalım, çalım. Ronaldinho, Ronaldinho. Oo, takmış çelmeyi, sarı kart. Sarı, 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 sarı. Bursalı'ya serbest vuruş. Çok güzel yönetiyoruz. dokuz buçuk ortalamayla yönetiyoruz. İlk yarı bitti. İkinci kırk beş başladı. Bir üst lig hakemi olmak istiyoruz artık. Birinci lig hakemi olmak istiyoruz artık. Yetti. Gına geldi buralardan. Aha, olay yerindeyiz. Olay yerindeyiz. Pası verdi, şut. Top ağlarda gol. Ama Hüseyin Dinler bir saniye diyor, VAR'a gidiyor. VAR'da Hüseyin Dinler. Offside canım. Burada maç çizgisini de ayarlayabiliyoruz. Baktığınız zaman offside. Yapacak offside. Offside kararı geldi VAR'dan. Hadi bakalım. Sakin bir maç geçiyor şu anda Muğla'da. Aha gitti gitti gitti. Oo, yüzüne vurdu. Sana sarı kart. Bursa'ya serbest vuruş. Çok güzel. Hiçbir hatamız yok. Perfect ilerliyoruz. Perfect. Hiçbir hatamız yok. Sıfır sıkıntı. <laughs> Sıfır sıkıntı ilerliyoruz. Hadi bakalım. Maç bitti Bursa'da. Pardon, Muğla'da. Beraberlikle bitiyor maç. Bizim için kimin kazanıp kazanmayacağı önemli değil. Biz maçımızı yönettik çok güzel bir şekilde, bir üst lige çıkmaya hazırız. Minimum gereken skor yedi nokta beş. Bizim şu anda sekiz nokta sekiz hakem ortalamamız var. Onu düşürmememiz lazım. Ya tamam anladık ya, anladık ya. İstemiyoruz.
Karşıyaka Mardin. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Burada da yine çok güzel bir maç çıkarmak için elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. Hüseyin Dinler olarak birinci lige çıkmak için uğraşacağız. Aha, yuh. E, gol değil canım, gol değil artık. O gol değil. Sarı kart. Karşıyaka'ya serbest vuruş. Aha, Molotov geldi. Sağ yanıyor. Sağ yanıyor Fuat abi. Sahaya molotof attılar. Terbiyesizler molotof atıyorlar. Adam gidiyor lan, adam offside'da lan. Aha. Korner. Hüseyin Hoca burada. Top dışarıdan çevrilmiş. Top dışarıdan çevrilmiş. Tamam da isyan edip durmayın, gördük. Out. Kör değiliz o kadar da. İlk yarı bitti sıfır sıfır. İlk yarıda gerçekten çok güzel bir maç yönettik. İkinci yarıda da inşallah bu güzel oyunumuzu sürdürürüz. Döndü çevresinde, verdi pasını, şut ve gol. Ama offside mi değil mi bakılacak pozisyona. Yakınlaştıramıyoruz mu? Offside dedim. Offside. Apaçık offside. Oradan offside olup olmadığını çizgiden de belirleyebiliyorsunuz. Hadi bakalım. Mardin Karşıyaka. Hadi hadi hadi. Aha, faul. İkili mücadele sürüyor. Bir omuz yerde kalıyor Karşıyakalı Mardin. Niye sarı kart? Karşıyakalı'ya serbest vuruş. Çok güzel yönetiyoruz ya. Ya biz Şampiyonlar Ligi hakemiyiz artık. Buralar bizi kesmiyor. bir sıfır önde Karşıyaka. Hadi bakalım. Maç bitti. Kazanan Karşıyaka oluyor. Karşıyaka bir sıfır kazanıyor. Bütün kararlarımız doğru. Tüm kararlarımız doğru. Amasya Zonguldak. Hadi bakalım. Bu karşılaşmada da en fazla dokuz nokta beş istiyorum. Yani bütün kararlarımız doğru olsun istiyorum. Hadi bakalım. Aha, faul. Atma kendini, atma kendini, atma kendini orada. Sarı kart sana. Amasyalı. Zonguldaklı. Amasya'ya serbest vuruş. Hakem atışı. Atma kendini. Allah Allah.
Aha şut ve gol. bir sıfır önde Amasya. Beni kandıramazsın kardeşim. Hüseyin dinlerim ben. Ben kanmam. Kanamam. Bir şey oldu orada. Penaltı pozisyonu var. Hemen gittik. Penaltı canım. Penaltı yani tartışmaya gerek yok. Sarı kart. Penaltı. Ve gol. bir bir buluyor Zonguldak. Beraberliği buluyor Zonguldak Spor. İlk yarı bitti. İlk yarıda eşitlik var. Hadi bakalım. Hiç kırmızı kart çıkmadı bu maçta bakalım. Öbür maçta çıktı mıydı hatırlamıyorum bak. Aha yine bir şey oldu. Yok. Hem adama dirsek atıyor hem yere yatıyor. Terbiyesiz. Zonguldaklı'ya serbest vuruş. Çok güzel ilerliyoruz ya. Çok güzel. Biz Şampiyonlar Ligi hakemiyiz kardeşim. Belli oldu. Bizim yerimiz Şampiyonlar Ligi. Aha acele et. Acele ettik. Çalım çalım çalım. Verdi pasını. O offside var. Gitmeye bile gerek yok. Vara gitmeye bile gerek yok. Offside. Dakika yetmiş beş oldu. Bir birlik eşitlik dakika seksen. Aha gidiyor Amasyalı. Aha. Gol mü değil, maç bitti. Berabere bitti karşılaşma. Bütün kararlarımız doğru yine. Ya biz bu ligin artık üst seviyelere çıkmamız lazım. bir bir bitti, bir sıfır bitti, sıfır sıfır, bir sıfır. Trabzon Göztepe. Son karşılaşmamız artık, bundan sonra bir üst lig hakemliğine çıkıyoruz. Hadi bakalım. Dünkü, dünkünde de Trabzon Beşiktaş derbisini oynamıştık. Bugün de Göztepe Trabzon maçı. Bir çalım verdi. Offside genç Strike. Offside. Offside vereceğiz bu pozisyona. Offside. Apacık offside. Geliyor Trabzonspor bakalım. Trabzonlu gidiyor. Trabzonlu vurdu. Out. Out'a gitti top. Şu anda bir sıkıntı göremiyorum. Ben karşılaşmada sakin sakin toplarla oynuyorlar. Aha dediğim anda e, Trabzonlu'ya tamam da tamam da tamam. Trabzonlu'ya sarı kart. Tepe gol. Göztepe gol. bir sıfır önde Göztepe Trabzonspor karşısında. Şundan bir içelim.
İlk yarı bitti. İkinci kırk beş başladı, hadi bakalım. Dinlenmiş dinamik bir Hüseyin Dinler var karşılaşmadan. Her pozisyonu görebilen bir hakem. Acele ettik. Ne oldu orada? Neye oldu? Neye oldu? Şöyle zoom yaptık. Ha, burada elini alıyordu, doğru. Trabzonlu sarı kart. Penaltı. bir bir iki sıfır. Ne bir bir iki sıfır. Bazı pozisyonlar oyun tekrar ettiri-, ettirdiği için onlardan artık kıvara gitmemize gerek kalmıyor. Oha! Trabzonlu. Oha artık sende. Yuh! Ya öyle bir giriş mi var ya? Ya öyle bir giriş olamaz ya. Aha, üçüncü golü kaçırdı Göztepe. on kişi Trabzonspor. Maç artık kazandı Göztepe diyebiliriz. Maç bitti, kazanan Göztepe. Artık bizim de bir üst lige çıkmamız kesinleşti. Şöyle lig tamamlandı. İkinci lig tamamlandı. Tebrikler, ligi geçtiniz. Sonraki lig. Artık birinci lig hakemi Hüseyin İnler. Sonra Süper Lig hakemi Hüseyin İnler. İşte birinci lig rozetini taktık. Hakem şeyimize, formamıza yüz altın beşte enerji verdi. Güzel. Yükselenler Sarayspor, Karşıyaka, Denizli. Düşen takımlar Ankaragücü, Gençler Birliği, Sakarya. İki tane Ankara takımı düşmüş. Yuh, iki tane Ankara takımı düşmüş ya. Şu görevlerden de şunları toplayalım. Başka var mı? Bir maç daha yapalım burada arkadaşlar. Sonra bölümümüzü bitirelim. Urfa Bandırma. Birinci ligin ilk maçı. Hadi bakalım. Maçımızı başlattık. Hüseyin Dinler'in birinci ligdeki ilk karşılaşması bu karşılaşma. Bakalım buradan nasıl bir puan ortalamasıyla çıkacağız. Gol ama Hüseyin Dinler bir saniye dedi. Çizgiden çıkarmış adam. Çizgiden yok bir şey yok orada. Hakem atış. Nasıl lan? Gol müymüş? Abo, golü vermedik. Puy. Çizgiden çıkmamış o zaman. Ben çizgiden çıktı diye gördüm. Puh. Gördün mü olanı? İlk kararımız yanlış oldu. Oha. Yuh. Bandırma. Kırmızı kart direkt mi? Urfa'ya serbest vuruş. Neyse biraz toparladık gibi. Tüh, gol vermedik, gördün mü ya? İlk yarı bitti.
İkinci kırk beş dakika başladı. Bandırma'da. on kişi Bandırma. Birinci ligde bakalım neler yapacağız. Aha. Faul. Geldim geldim. Çalımı altmış bir. Çalımı altmış iki. Kendini de yere altmış üç. Irmalı'ya uyarı. Urfa'ya hakem atışı. Nasıl kötü. Allah kaç. Birinci ligin ilk maçında hakemi dövüyorlar. Kaç. Kaç ulan. Lan kaç lan. Lan köşeye sıkıştık. Hapı yuttuk. Hadi dövün, kaçacak yerimiz yok zaten. Ben orada dayak yiyorum. Hala top oynuyorlar ya. Tövbe yarabbi. Acele ettik, acele ettik. Orada ee, bir şey yok ki burada. Bandırmalı hakem atışı. Nasıl kötü ya? Top çıkmadı ki orada. Evet, bir güzel maçın <laughs> içine ettik. La birinci lige hiç iyi başlamadık. Maç bitti. sıfır sıfırla bitti. Biz de dayağımızı bir güzel yedik. Her bölümde olduğu gibi yine bir güzel ayağımızı yedik. <laughs> Neyse arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir bölümümüzü. Ee, <coughs> daha sık atmaya <coughs> çalışacağım bu bölümü. Hakem simülasyonunu seviyorsunuz çünkü. İnşallah beğendiğiniz bir video bölüm olmuştur. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.